yedi bin yedi.
Vallahi dayıcım
Sen, sen, sen iki, ikinci arkadaşsın yani arayan.
biz yakaladığımızı arıyoruz öyle hani maksat şey olmasın diye.
Allah razı olsun.
Ben de seksen
De
Allah razı olsun ama biz, bizde bu yok işte bu Kırklar'da. Siz çok iyi yapıyorsunuz ama bizim burada Kırklar'da öyle yok işte.
Abi yamyamlığa gerek yok.
Yok, gerçek söylüyorum, hani yanlış kötü anlamda söylemiyorum yani.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Al bakayım, devam et. Biz yakalamaya çalışalım. Çift hem de.
Evet. Bir takım
Aha dişiyi gördü.
kaçak indirmiş durumdayız.
Ben bir şey demedim kardeş. Mehmet abinin Mehmet abi
Ensedeler ha.
Bir tane daha kuş var ha.
Kuş bizim kuşumuz
Mehmet abinin
O bizim, o bizim.
gibi.
Ha.
Kuş bizim kuşumuz gibi. Gayet keyfi yerinde. Biri de burada.
Gel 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 gel.
Şu dişi aşağı atlasaydı.
abi nasıl ya?
Dişi inse zaten tamam.
Bak şu aa abi
Gel.
Erkeğin yanına gidiyor ya.
o
Oh süpersin.
Evet. Diğeri de indi.
Oo Bursa.
Kuş çok güzel.
Markalı bile ha.
Gerçekten tertemiz.
Bakıcı.
Beslenir bile yani. Ben maviyi beslerim. Her türlü.
Gel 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 gel.
Senin yanına gidiyor.
Gel.
At aşağı.
Direkt kümese. Hadi kızım.
Sıcak aşağıda.
Dur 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 dur. Hiç ses yapma. Hiç sese gerek yok. Ensedeler ya. Ha, süpersiniz. Aslında ikisine birden kepçeyi koyabilirim ha. Heh, getir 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 buraya getir buraya kızım. Gel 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 gel. Gel. Buraya itele itele. Hayır o yana gitme. Bunlar bir yere gitmez.
Bunlar kızmışlar.
Dişi, dişi, dişi sıkıntılı. Ben sana söyleyeyim. Erkek değil.
aynen abi.
Sadece çiftleşmelerine izin vermeyin.
Sadece kümezi arıyor. Gel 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 gel. Kümezi arıyor. Çıkma yukarı. Çıkma. Gel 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 gel. Ulan çapar önünden çık gelsin direkt kümeze girecek. Bak seyret. Şunun kapak resmini alayım. Yanaş oraya oğlum.
Çiftleşme olsun.
O yemliği doldursana arkandan. Ver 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 yemliği doldursun.
Karışık var abi.
Karışık verme. Bakmıyor karışığa. Şu an ensedeler. Gel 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 gel. Dur lan biraz bol yem atayım. İkisine değer ya. Gel gel gel.
Abi önüne atsana be.
Gel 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 gel. Erkek inmiyor ki.
Sen şu suluğu bir dışarı çıkarsana abi. Susamıştır belki hayvan suya atmış. Yere insin yeter.
Tut sen, ben çıkartayım.
Gel, gel kızım gel.
Kümeze girecek oğlum. Kümeze gelip girecek hayvan. Yemlik nerede?
Dur abi gelsin, dur abi. Burada
Bekle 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 bekle. Kümese girecek.
Hiç kımıldamayın.
Bekle. Oğlum dört kişiyiz ama. Sana bir şey geçip arkalamak lazım ha.
Yok yok, dişi çok sıkıntı. Dişi uyanık abi.
Sıkıntılı evet.
Hayır gel.
Gel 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 gel. Gel kızım benim gel. İnşallah suyu dökmez. Kümese atla. Kümese atla. Elini hafiften. Aman aman.
Vur kepçeyi gitti. Çok yakın şu anda.
Abi inecek dur.
Dur. İkisi de yan yanalar.
Neredeler?
Götürüyor, arkaya götürüyor şu anda.
Tam kümesin üstünde.
Yakına.
Abi sağ sağ
Köşede.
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 Çok uzaktalar be.
Geliyor
Dur geliyor, geliyor,
Abi geldi geldi.
sana doğru geliyor.
sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Gel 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 gel.
Abi kalkacak ha.
Yem atsana abi.
Gel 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 gel.
Dişi hiç bakmıyor ki yeme.
Sen bu dişiyi entelesen yeter. Durum çok.
Dişi havaya bakıyor zaten. Gelse yanıma enseleyeceğim onu zaten. Bak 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 bak.
Erkekten ayrıldı.
Gel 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 gel. Kepçeyi hazırladım ama inşallah gelir. Yok yok yeme şey yapacak. Bir iki tane yedi mi tamam. Ha yeme saldırdı güzel. Süper. İkisinden birini yakalayalım. Dişiyi yakaladık mı erkek gitmez. Dur Ebu dur. Gel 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 gel.
Atlayacak abi.
Dişiyi yakalayalım erkeği uçururuz bile abi.
Gel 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 gel. Gel gel. Çok uzak. Dişi kalktı, dişi kalktı, dişi kalktı.
Geldi, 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 geldi.
Geliyor geliyor geldi geldi geldi.
İndi.
Yere mi indi?
Yok, çatıda.
Kümesin üstünde.
Tam köşede. Erkek de yanında.
Kepçeyi vurdun vurdun abi.
Ya gidecek yeri yok belki de.
Tipler benim kepçeden acayip korkuyor.
Hadi be. İşi gene kaçtı. Bir pırıltı, bir pırıltı. Bir daha.
Gel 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 gel. Yere in, yere in, yere.
Haydi. Gel.
Gel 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 gel.
Döndü, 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 döndü.
Ha şimdi mi?
Memo bu arkadaşı kesin kepçe vur. Bu rahat durmuyor.
Ebo senin bu kolanı içmeyeceğim. Neredeler oğlum?
Köşe erkek aşağıda ötüyor.
Mesela.
Diş, dişi yok.
Çatıda. Kümesin üstünde.
Göremiyorum. Dur.
Aa orada kümesin üstünde bak köşe, köşede abi.
Köşede. Baba burada köşede köşede.
Uçtu uçtu.
Al lan yem ye.
Ya yere bir düşse.
Yem yese ben orada koyacağım ona kepçeyi.
Aha arkasını döndü.
Atlayacak kendini aşağı. Kö Hala köşede.
Arkasını döndü.
Bir iki tane yem yemesi lazım ya.
Bir iki tane yem yesin. Heh.
Yo, aşağı erkeğin yanına gidecek.
Ben istemiyorum erkeğin yanına gitsin. Erkeği sapıttırıyor.
Ya erkeğin yanına gidiyor. Erkek kümese girecek ha.
Girdi mi?
Girecekti, geri döndü.
Yağmur başlıyor.
Yağmur başlasın. Dişi lanet.
İşi lanet.
Dişi arsız arsız. Erkek girdi.
Girdi mi?
Erkek girdi. Kapıyı ufaktan kapatırsan girdi. Tamam, onu al gel bize.
Ver abi onu sen bana. Ver ver ver.
Ver abi.
Dişi nerede?
Abi diğeri de orada.
Ver.
Karşıda abi. Gördün mü abi?
Banttan yeni çözülmüş bu kuş.
Gördüm gördüm. Gel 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 gel.
Yeni banttan çözmüşler, doğru söylüyorsun.
Onu setten alacağım ya. Gel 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 gel. Hadi gel gel.
Şimdi erkeği yok ya, bu ayrılmaz buradan. Siyah beyaz kuşların peşinde kalır.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Çok güzel de markası var ha.
Kuş çok güzel. Mülakat abi bu.
Plakat mı bu?
Yani bence mülakat. Çok da güzel makara yapıyorlar ha.
Yapıyor mu?
Çok güzel.
Abi
İkisi birden kilitledi burada, onu fark ettim zaten.
dişi burada. Kalkacak bu ya. Bu biraz uyanık.
Kalkar bu ya. Yok.
Yere indirmemiz lazım yani.
Yerden uzaklaşsın. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Atacak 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 kendine. Erkek yok ya şimdi. Aranıyor.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi kızım.
Evet, gerdanı, gerdanı falan da güzel ha.
Kuşlar doydu ya. Çok parlak değil mi?
Evet, gerdanı da çok güzel.
Gel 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 gel. Gel.
Gel kızım gel gel.
Bunun yemle işi yok. Sen biraz bekle.
Gider.
Yok, bu eşini arıyor şu anda.
Eşini mi arıyor?
Tabii.
Ver kanadını bantlayalım eşini. Bekle.
Ha, aynen, eşini yere atalım. Zaten o e, e, eşinin yanına gittiği için sürekli tabii eşini arıyor şu an.
Dur dur dur. Gitsin oraya götürsün, sıkıntı yok. Bekle. Eşini arıyor değil mi? Aa, en sevdiğim tarzı ya. Takım halinde. Az önce bizim kuşlara pırıltı atıyordu değil mi?
Hı hı.
Ya işte.
Gene gitti.
Hayat işte ya kardeş.
Evet ya.
Vallahi direkt bakıcı olacak bunlar. Gel gel. Dur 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 dur.
Çık ha.
Gel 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 gel. Kümesin üstüne çıksan zaten sana artık kepçe vuracağım. Erkek bizde. Ver abi.
Bak.
Ver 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 ver. Banttan yeni çözülmüş.
Evet.
Hmm. Ha, kalktı.
Kuşu kaldıracak ya.
Kümese çevirmeyi denesek mi?
Heh, gel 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 gel. Gel gel gel. Heh, şimdi erkek git oraya. Heh, bak. Gördü erkeği herhalde, değil mi?
Şimdi gör.
Gördü gördü, fark etti.
Tam tersi olsaydı iyiydi.
<laughs>
Dişi bir.
Dişi olsa zaten erkeği.
Aa karabaşa bak.
Bizim karabaş.
Bu bizim mi?
Bizim karabaş. Heyecan yapma.
Bu niye uçuyor? Bütün kuşlar yerde.
O uçar o. Heh. Hadi oğlum. Erkekle baş başa kalsa aslında. Gel gel gel. Dinlendi bu hayvan. Kalkar gider ama. Hadi kümeze.
Valla direkt kümese de girebilir.
Ha, şunları çekeyim ki erkekle baş başa kalsın. Heh. Hadi kızım bismillah.
Bir kere yere insin bitti o.
<laughs> Herif yanlışlıkla kümeye çıkarsa işi söylüyor.
Aha iniyor abi. Hadi abi.
Hadi beyaz.
Ee.
Sen bunun kafasına vuracaksın gibi geliyor.
An ya tövbe estağfurullah tövbe.
Yeme bakmıyor abi.
Asi iniyordu yere ya. Yemin ediyorum var ya.
Aynen.
<laughs> Asi. Gel gel.
İnecek inecek. Gelecek.
Erkeği gördü gördü.
O kadar yanık olsa üç kere kalktı bu abi.
Heh.
Hoppa.
Tamam, hiç şey yapma. Hiç. Bırak erkeğin yanına gitsin. Tamam. Ben de rahatladım.
Aslında var ya tam senin yerin. Tam senin yerin.
Rahatladım, ben de rahatladım da yem, yeme vursun yeter.
Ha.
Süpersin. Ama onun gözü havada.
Yedi yedi abi yedi.
Gözü evet havada.
Bir tane attı abi yere. At bakayım.
Yo, kümese gidiyor. Sakin ol.
Sakin ol ya.
Erkekle bir şey yapsak, kurlansa çıkma yukarıya.
Erkeği bantladın ya, keyfi kaçtı.
Çok kurnaz.
Yaklaştırmıyor yani.
Yedi ama yemi yediği için şu an şey gel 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 yağmur başladı gel.
Tamam o burada burada. Islanırsın yavrum dışarılarda gel. Bakım var gel.
Orada bir tane de beyaz uçuyor.
Anası kurban.
Niye karışık atmadık biz ona yere indiğinde? Kümeze gir lütfen.
Haydi.
Hadi kızım benim. Çok iyi yerdesin ha. Oradan arkalı onu kümezin içine.
O direkt kümese girebilir bu hayvan ha.
Ben belki yumurtlayacak.
Bakıyor kümesin içine bakıyor. Ben bekliyorum ondan öyle bir şey. Beli de kırık. Bak belini de kırmış yani.
Hadi güzelim benim. Hadi John John'um benim. Erkeğe bak zangur zungur ya. Sanki on yıldır burada hayvan ya. Bak bangoya nasıl ötüyor.
<laughs>
Ama nasıl makara yapıyorlardı var ya abi.
Ben görmedim ki. Ben oradaki o şey azmanlar yok mu? Onlar zannettim.
İki kuş daha gidiyor. İki tane daha gidiyor arkada.
Onlar.
Abi şu ekmeği yiyelim ondan sonra bakalım.
Ne yiyeceksin?
Ekmeği bir yiyelim abi.
Şu domatesi bir sıkalım.
Şu karabaşımızın da sakalını gösterelim değil mi abi?
Zoomla.
E git oğlum kocanın yanına gitsene. Az önce şey yapıyordun.
Güzelliğe bak.
Yağmur başladı ya.
Bıcı bıcı yapsınlar abi.
Öyle mi? Bunlar ne geldi buraya?
Ban Bango ile tipler bir girse. Ne onlar?
Onlar abi.
Ya bunlar şey azman apaçı bunlar bir takım. Kralına bakmaz.
Onlar orada yeri var onların. Kalkıp kalkıp geliyor.
Sokakta kalıyorlar desek yeri yani.
Hadi kızım. İn aşağı.
Rahatladı o ya.
Bence de rahatladı.
Rahatladı o. Abi üç kere kalktı geri indi ya.
Erkeği, erkeği kalksaydık direkt gider. Gerçi erkek dişiye bağlı.
Erkek dişiden önce indi ama haberin olsun.
Marka da var ayağında ha.
He?
Demek ki iyi bir kuş.
Mülakat.
Küllü mü diyorlar bunlara?
Bilmiyorum ki. Ama ağzı gagası yüzü mülakat yani belli.
Yere atla kümesin içine. Hadi erkek girdi kümese.
Suya gelecek.
Suya gelecek. Şey yem yok sana artık. Yem istikakını doldurdu. Vereyim mi? Baba bir daha şu kolanı için.
Yok yok hiç.
Ha?
Hiç şey yapma abi. Kuşlar hareketlendirme. Boş ver. Rahatlasın hayvan.
Su içecek.
Suya gelecek.
Kafayı soktu. İçiyor. İçti bıraktı.
Ee,
Oo, bu amcam çok kurnaz.
İlker abi bu İlker.
Suyunu da içti. Yemini de yedi. Sonra selamünaleyküm demesin.
Abi
Kocasını bırakıp gitmez herhalde.
Vallahi suyu içti, rahatladı hayvana. O ne? Dönek mi lan o?
Tip galiba.
Aynen.
Yapma.
Sen şu arkadaşı arkala bence.
Yapma artık bak.
Kümesin üstüne al abi. Yok.
çek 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 çek.
Geldi. Geldi. Öbürü de geldi. Daldı.
Nerede?
Üstünde.
Gel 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 gel. Alamardin bu. Alamardin. Dur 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 dur.
Daldı, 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 daldı.
Abi dur insin.
Yapma be. Elimde kaçtı.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gitmiyor bir yere, gitmiyor burada.
Nerede?
Alamardin de geldi.
Gel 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 gel.
Alamardin de geldi.
Bursa nerede? Mülakat.
Mülakat şeyde ya, şeyin üstünde.
Mülakat gitti değil mi?
Ha, kümesin üstünde mülakat, tamam.
Alamardin geldi, geldi.
Alamardin de çek. Gel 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 gel. Çek çek çek. Alamardin'i çek.
Geldi, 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 geldi.
İn bak.
Geldi, geldi.
Gel lan. Bu ne anasını satayım ya?
Alamardin'i bırakmadı, indirtmedi.
Ver bunu bana, tamam. Sen bak.
Alamardin dur oğlum.
Tamam ben düzelteceğim. Çık.
Sen bana ver, bana ver, bana ver, Mehmet, bana ver istersen.
Oo mahvoldu bu. Kepçe.
Sen bana ver, bana ver. Ma Mardin'de.
Alamardin nerede? Tut şunu.
Üstümde. Sen onu bana ver, ben çözeceğim.
Alamardın uçuyor üstümüzde.
Ben çözeceğim.
Gel
Kepçe yiyorum uçsun abi.
İnecek o, inecek.
gel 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 gel.
Geçiyor, kırdı.
Dur dur hiç oynatma, kalsın öyle. Gel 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 gel.
Tamam,
Gel gel gel. Geldi.
Harbiden de hayvan.
Gel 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 gel.
Hadi yavrum be, üçleyelim be. Dokunun şansına.
Abi bir de bana derdin ha.
Şuraya bakın arkadaşlar, kaç kişi.
Gel, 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 gel.
Babalarım babalarım.
Ya tipleri görüyor musun? İlletlik yaptı bak. Gelin oğlum, karışık atıyorum bak. Gel, gel, gel.
Ha, bugün beni zengin.
Gel, gel, gel. Yanlış anlamayın ha. Verdiğimiz bak bu.
Benden parlak.
Geliyor abi.
Nereye gitti bak hayvan.
Bak karşıda. Şimdi göster abi. Al istiyorsan.
Şimdi yükselmesin.
Şunu abi. Abi şunu nerede?
Gel gel.
Lan yağmur yağıyor be, gel be.
Gelecek zaten, o alçaldı da kepçeyi vurunca bir daha.
Korktu değil mi?
Aha.
Çıktı mı?
Ürküttün abi.
Ağzının içine gem gibi sokmuşum.
Dur bir dakika.
Kuş ağzındaydı.
Ebo sen onu çek.
Alan ağzının üstünde ya.
Boynuna tasma takmış. Nerede Ebo?
Karşıdan geliyor, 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 geliyor.
Sen ver, Mardin'e baksana, ver onu bana.
Ya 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 ya.
Çiftlerin yaptığına bak.
Abi iniyor. Abi değil mi abi?
Bunu pırıltılık diye kullanayım mı?
At at at.
Oo.
Ya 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 ya.
Tavukla pırıltı veriyoruz.
Ya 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 ya.
Sen her şeyi indir. Karşıda, karşıda.
Geldik. Sıkıyor sıkıyor.
Ya ya ya.
Kümesin üstüne abi.
Kafası karışıyor, gidecek ama.
Gel. Oyunlu bu kuş ha. Çok iyi oyunlu. Ama kepçeyi düzeltmedik.
Kuşu... Abi sen kuşu indirsene.
Sen ona kanıtı ver istersen.
Geliyor geliyor geliyor.
Boş ver ya, gelir ya. Nereye gidecek?
Geldi, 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 geldi.
Bu kuş fişek alabilir ha, ben sana söyleyeyim.
Çekecek. O yüzden düzgün çek sen. Geçen Mardin'ki gibi olmasın. Gel gel gel. Ver.
Geçenki Mardin'i izlemekten çekemedim abi. Kimse yanlış anlamasın yani ha.
Tamam işte, izleme şimdi, çek.
Sonra ayağını ip mi bağlayacağız?
Ayağını ip bağlı.
İzletecek mi bana?
Olabilir. Sen onu çekmeye çalış. Ben bunu sökmem lazım. Heh, söküldü.
Da.
Nerede?
Tam karşıdan geliyor.
Ya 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 ya. Çok doyurduk ya.
Zaten toklardı.
Namusuma boynum yamuldu.
Namusuma sizini bırakmayacağım. O da onların. O da onların ha.
Geçti o tarafa.
Hak eden hakkını verecek mi abi?
Gitti artık.
Pes etti artık burada inmeni.
Kapat.
Ee,
Evet. Gelirse devam ederiz arkadaşlar.
Alttan kuş kaldırdılar zaten onu.
Yani biz alacağımızı aldık.
Takım halinde.
Kaşına
Selamünaleyküm beş.
Daldı oraya.
gözüne bakın. Maşallah.
Daldı değil mi oraya?
Daldı. Daldı.
O oynayan değil mi?
Şöyle
Yok. Şu anda fişek atmıyor.
Üst, üstte.
kuşları da çekelim.
Tüh be.
Oh.
Kapatmadan önce.
Neyse.
Ver bakayım.
Son bir kez yapar mı şovunu?
Ne o?
Yok be, bunlar yapmaz. Yeter. Zevkimizi aldık. Allah bereket versin.